Ekrem İmamoğlu bir sosyal medya kanalında, o Babala T V'nin bir şeyinde programa katıldı ve o programda da Ekrem İmamoğlu bir hikaye anlattı. Şimdi hikayede şu, bir kız ona şunu soruyor. Diyor ki Ekrem Bey, siz İstanbul'da kendi temelini atıp da yaptığınız bir tane metro var mı diye. Orada bir cevap veriyor ona kıza ve ardından da metroları saymaya başlıyor. Bir videoyu alalım mı?
Temelini attığınız bir tane metro istasyonu var mı? Temelini sizin attığınız.
Tabii tabii. Temel dediğiniz ne?
Temelini sizin attığınız.
Temel dediğiniz ne? Metronun temeli nasıl atılır mesela biliyor musunuz? Metronun temeli nasıl atılır?
Şimdi şöyle Ekrem Bey, ben size şöyle özetleyeyim durumu isterseniz.
Metronun temeli nasıl atılır mesela? Nasıl ikna ederim sizi? Mesela metro temeli nasıl atılır?
<laughs> Çimento mu döküyorsunuz?
Ha, Beyle.
Yani nedir?
Bakın Mahmut Bey Esenyurt örnek, Göztepe Ataşehir örnek, Çekmeköy Sancaktepe örnek.
Sıfırdan.
Tabii tabii sıfırdan, sıfırdan.
Mahmut Bey Esenyurt metrosu, Göztepe Ümraniye metrosu. Bunları diyor ben attım temellerini, ben yaptım onları diye açıklama yapıyor. Arkadaşlar biraz iletişim nedir bilen arkadaşlar şunu direkt görürler onu. Eğer bir adam kendisine sorulan soruya soruyla cevap veriyorsa bu adamın cevabı yok demektir. Çünkü eğer bir adamın sorulan soruya verilecek bir cevabı varsa soru sormaz, cevap verir. Ama elde cevap yoksa soruyla karşılık verir. Ekrem Bey de onu yapıyor. Neyse biz çok o şeyinde değiliz. Mahmut Bey Esenyurt metrosunu açtım diyor. Göztepe Ümraniye metro hattını da açtım diyor. Açtım, hepsini açtım diyor. Bir bakalım, ben de arkadaşlarla beraber sosyal medyada da çok var ama ben de size göstermiş olayım. Mahmut Bey Esenyurt metro istasyonu ne zaman açıldı Nüket? Bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kendi internet sitesindeki bilgilendirme notları bunlar. Mahmut Bey Esenyurt metro hattı, yüklenici firma işte İçtaş İnşaat, işe başlama tarihi iki bin on yedi. iki bin on yedi. Ekrem İmamoğlu iki bin on dokuzun Haziran ayında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Göztepe Ümraniye metro hattını da bir getirir misin? Göztepe Ümraniye metro hattı, yüklenici firma Gülermak, Nurol, Makyol ve Metro Yapım Ortaklığı, işe başlama tarihi yirmi sekiz sıfır dört iki bin on yedi. Arkadaşlar sosyal medyada goy goy içerisinde ben onu yaptım, bunu yaptım ama rakamlar, tablolar ortada. İstanbul'da Allah gani gani rahmet eylesin. Kadir Topbaş bu metro çalışmalarını Çekmeköy, Sancaktepe, Sultanbeyli, Hastane, Sarıgazi, Çekmeköy, Taşdelen, Yenidoğan metro hattı sözleşme imza töreni. Ardından bu imza töreninden beş Mayıs iki bin on yedi. Ardından temeller ve inşaatta çalışmalar. Şimdi Ekrem İmamoğlu diyor ya, ben Sizi temel atma nasıl olur? Bir metro istasyonun temeli nasıl atılır diye bir kızımıza soruyor. Sorması gayet normal çünkü kendisi de bir metro inşaatının temeli nasıl atılır onu bilmiyor. Çünkü beş yıl boyunca İstanbul'da hiçbir metronun temelini atmadı. Hatta temeli atılan metrolara harfiyat dökerek onların o temellerini kapattı. Şimdi yani Ekrem İmamoğlu'na soru soruyor kız. Ekrem İmamoğlu da haklı olarak diyor ki ya metronun diyor temeli nasıl atılır diyor. Yani nasıl atılır? Çünkü kendisi de bilmiyor. Çünkü hiçbir metro inşaatının temelini atmamış. Sadece attığı bir şey var. Çok güzel yalan atıyor Ekrem İmamoğlu. Çok güzel. Şimdi ben bu metro temelleri nasıl atılır, metro yapmış mı? Bir de kendisini böyle metro fatihi falan ilan ediyor da koy onu da kenara. Ben size başka bir şey söyleyeceğim. Bu cümle de tam Ekrem İmamoğlu cümlesi oldu. Bir şey söylüyor, söylüyor, söylüyor. Bak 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 ben size başka bir şey söyleyeceğim diye. Arkadaşlar sosyal medyada dönen bir tane video var. Bu programın içerisinde oradaki gençlere, kitleye kilitlediği bir durum var. Onu izleyince, dinleyince ben utandım. Hakikaten utandım. Bak göstereyim size. Bir paylaşımı getirir misin? Onun üzerinden söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu şöyle bir cümle kuruyor bu programın içerisinde. Diyor ki Sayın Erdoğan ilk belediye başkanı olduğu dönemde benim lokantamda köfte yedi. Parasını da almadım ondan. Hayat boyu o borcu ödeyemeyecek. Ben bu paylaşımı görünce aklıma şu geldi. Üniversitede okuduğumuz dönemlerde işte yerel bir televizyon kanalında Karadeniz üzerine programlar yapıyorum. Ekibimizle beraber yaylalara gidiyoruz. Efendim işte Giresun, Ordu, Samsun, Trabzon, Rize, Gümüşhane, Kastamonu, Sinop, oralarda canlı yayınlar yapıyoruz, programlar yapıyoruz, programlar çekiyoruz. yedi sekiz kişilik ekiple beraber gidiyoruz oralara. O zaman da sabahları program yapıyoruz. İnsanlar telefonla arıyorlar veyahut da da mesaj çekiyorlar bize. Programa gittiğimiz zaman insanlar da ekrandan seviyorlar, tanıyorlar bizi. Abi işte hiç unutmuyorum, Rize Ayder'de bir adam geldi, dedi ki ya benim şurada restoranım var, şöyle güzel bir muhlama yapayım size, bir yemek yapayım. Abi dedik teşekkür ediyoruz, biz yayını bitirdikten sonra başka bir yere geç. Olmaz, bırakmam, işte buraya gelmişsiniz, ben sizi yemek yemeden bırakır mıyım? Biz de o zaman daha yeni yeni program yapıyoruz. Yani işin toyuyuz o zaman. Acemisi. Gittik adamın sofrasına oturduk, bize muhlama, işte yöresel yemeklerden ikramlarda bulundu. Ardından da kalktık ve kendisine işte abi hesabımız ne kadar, biz ödeyelim onu. Olmaz. Bir tanesi hatta şöyle söylemişti bana. La tokatı yapıştırırım sana. Gelmişsiniz buraya, misafir etmişim sizi. İki tabak yemek yediniz, ne parası? Sizden niye para alacağız? Bak sen işte memleketi ne kadar güzel anlatıyorsun, savunuyorsun. Biz de o zaman acemiyiz ya. Eyvallah abi, sağ olasın abi, Allah razı olsun dedik, çıktık. Aradan bir ay falan geçti. Ben canlı yayın yapıyorum. Tabii o esnada da orada bir samimiyet Oluştu ya, işte telefon numaramı falan istedi. O zaman da bu kadar hani göz önünde de değiliz, popüler de değiliz. Adama verdik numaramızı. Her canlı yayına giriyorum, bu adam beni arıyor. Ve bana işte Abdurrahman, işte köyde babaannem izliyor, ona bir selam yolla bakayım. Abi eyvallah, işte yayına giriyoruz. Ulan diyoruz ki geçen de gittiğimizde de şimdi ikramda da bulundu bize, misafir de etti bize. Hani şey de yapmayalım. Abi işte bak böyle böyle işte Rize'de, Ayder'de, şurada işte bizi izleyen şu filan abimiz var. Ona da selamlar olsun. Ailesi de ertesi günü bir daha telefonla arıyor, gece arıyor, gündüz arıyor. Ben artık buna telefonlarına bakmamaya başladım. Cevap vermemeye başladım ve bana şöyle mesajlar gelmeye başladı. Ulan seni adam yerine koyduk, sana yemek ısmarladık, soframıza aldık, dükkanımızda ağırladık. Şimdi işte suratımıza bakmıyorsun diye hakaretlere başladı. Ben o gün öğrendim işi. Ve üzerinden herhalde bir on beş yirmi sene geçmiştir. Hangi mekana gidersem gideyim, nereye gidersem gideyim, ben insanlara bir şey ikram ettikleri zaman diyorum ki abi ben parasını ödeyeceğim. Eğer parasını ödemeyeceksem bir şey yemeyeceğim. Ha on liradır, benden beş lira al, üç lira al ama benden bir şey al. Çünkü ben bütün hayatımı bir muhlamaya sana teslim etmek istemiyorum diye. Eğer hayatınızda size ikram ettiği bir yemeği veyahut da da sizi misafir eden birisi, size bir bardak su veren birisi daha sonradan bunu sizin başınıza kalkarsa o insandan uzak durun. Onda karakter problemi vardır. Ve bizim kültürümüzde ikram eden değildir kıymetli olan, ikrama icabet edendir. Herkes ikram etmek ister. Çünkü ikram peygamber sünnetidir. Herkes o sevabı almak, o ev sahipliğini yapmak ister. Önemli olan, kıymetli olan o ikrama icabet etmektir. Değerli olan odur. Onun için hayatınızda adamın bir karakterine bakın, adamın bir duruşuna bakın. Ulan bu adam bana verdiği bir bardak suyu, ısmarladığı veyahut da da yedirdiği bir tabak yemeği daha sonradan benim başıma kalkar mı? Benim suratıma vurur mu bunu? Bunu hissettiğiniz anda o insandan uzak durun. Gerekiyorsa açlıktan ölün, susuzluktan kuruyun ama o insanın ikramına icabet etmeyin. Ne kadar ayıp bir şey. Ne kadar terbiyesizce bir yaklaşım. Yıllar önce birisine bir tabak yemek ısmarlamışsın, parasını almadım. Yok efendime söyleyeyim borcu var. Bu nasıl bir, bu bir edepsizliktir. Kimse kusura bakmasın. Seni adam yerine koymuşlar, seni insan yerine koymuşlar. Davetine icabet edilmiş, senin mekanına gelinmiş. Onun için mekana gelene bizde şöyle denir. Şeref verdin, değer kattın denir. Dışarıdan birisi geldiği zaman. Bu millet iki şeyi affetmez. Bu Anadolu coğrafyası. İki şeyi affetmez bu millet. Bir, bu millete verdiğini başına kalkarsan. İki, bu milleti tehdit edersen Ters teper. Bu bizim coğrafyanın ortak özelliğidir. Antalya'sından Diyarbakır'ına, Van'ından Konya'sına, Trabzon'una, Edirne'sine, Sinop'una kadar. Dört bir tarafta bizim insanımız her şeye tamam der, birçok şeyi görmemezlikten gelir ama kendisini tehdit eden ve kendisine bir ikramda bulunan, bir şey verip de daha sonradan onu onun başına kalkandan bizim milletimiz nefret eder. Ayıptır, edepsizliktir. Bunun esprisi dahi olmaz. Esprisi dahi olmaz bunun. Üzerinde oturup gülünecek, espri yapılacak, hele hele bir seçim atmosferinde siyasi malzeme yapılacak, üzerine goy goy çevrilecek bir durum değildir bu. Bu insanın duruşunu, karakterini gösterir. Ben sana onu vermiştim, filan yerde sana su vermiştim, filan yerde seni evimde misafir etmiştim. Ee, yirmi sene sonra, otuz sene sonra onu kalkıp birisinin başına çalacaksın, birinin suratına vuracaksın onu. Bu nasıl bir edepsizliktir? Bu nasıl bir hayasızlıktır? İnsan ikram ettiği bir tabağı, insan ikram ettiği bir suyu, insan ağırladığı bir misafire ettiği hizmeti daha sonradan kamuya açık bir alanda nasıl dile getirebilir? Bu kişinin karakterinin ne kadar zayıf olduğunu gösterir. Onun için bizi izleyen bütün dostlara not düşüyorum. Ne olursa olsun daha sonradan size ikram ettiği yemeği, size ikram ettiği suyu veyahut da da sizin isteğiniz, sizin bir eksiğinizle alakalı size yardım eden insanların karakterine, duruşuna iyi bakın. Sonradan bunu sizin yüzünüze vurabilecek bir potansiyele sahipse uzak durun.